Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugünkü farkındalık konumuz olasılık çerçevesi. Adından da anlaşılacağı gibi olasılıklar hakkında bakış açımızı değiştiren bir çerçevedir. Zihninizi olasılıklara açtığınız zaman farklı seçenekler görmeye başlarsınız. Hayal gücü bu noktada çok önemlidir. Problem çözmekte en çok kullanılan çerçeve budur. Çünkü burada olasılık vardır ve olasılıklar sonsuzdur. Kesinlikle kısıtlı değildir. Her şey sizin hayal gücünüze bağlıdır. Şu sorular zihninizi olasılıklar açmanız konusunda yardımcı olur. Bu sorun başka hangi yöntemlerle çözebilirim? O olsaydı bu konuda neler düşünürdü? Atatürk bu problemi çözmek için neler yapardı? Hiç kimsenin aklına gelmemiş olan bir çözüm bulabilir miyim? Umarım bir şey olmaz yerine başıma ne gelirse gelsin bu durumu göğüsleyecek güce ve zekaya sahibim cümlesi zorluklar karşısında bize korkma ben buradayım diyen yol arkadaşımızdır. Haydi benimle birlikte korkularınızı birlikte yenmeye diyorum değerli arkadaşlarım. Oldu, oldu, oldu. Hoşça kalın.